Canlı yayın yaptım ama kimse izlemedi. <laughs> Yeni şeyleri Türkler seviyor bence. Bence fiyat gayet uygun ve çok iyi. Merhaba, canlı yayın, Atomy ürün tanıtım canlı yayın başlıyorum. Henüz kimse girmedi. Ama bakalım. Bugün yeni ürün size tanı- tanıtmak istiyorum. beş Mayıs saat on dörtte, öğleden sonra ikide Atomy Türkiye'de yeni ürün e, satışa sunacak. Atomy yaprak deterjan. E, yani normalde Türkiye'de böyle deterjan var mı bilmiyorum ama bence e, çok yeni bir deterjan gibi görünüyor. E, o yüzden yeni şeyleri Türkler seviyor bence. Atomy yaprak deterjan. O zaman e, nasıl bir deterjan? E, siz okuyabilirsiniz. Siz e, Türkçeniz hepsi iyi. O zaman siz kendinizi okuyabilirsiniz. Bakalım. Tek yaprak deterjan e, sizin bütün çamaşır sorunlarını tek seferde çözer. Yani yüksek e, temizleme gücü ve kolay kullanım ve ekonomik. Yani neden ekonomik? Mesela bazen biz miktarı iyi bilmediğim için çok miktarda toz e, deterjanları koyabilir. Ama bu yaprak olduğu için miktarı sabit. E, o yüzden çok ekonomik de olabiliyor. Yeni konsept. E, mükemmel etkin, etkinliği var. E, ölçüm miktarı yok, aşırı kullanımda yok. Yani saçılan tozlar yok. Ve ultra yüksek konsantrasyonlu nötr deterjanı mükemmel temizleme gücü de var. Hepsi bir arada. Deterjan, yumuşatıcı, beyazlatma işlevi tek seferde. Ve alerj, alerjensiz koku kullanım. Yani yirmi altı tane alerjen parfüm bileşeni içirme, içermeyen bir koku kullanılmıştır. Yani çok güzel. Ve otuz yaprak var. Ee, nasıl kullanıyor? Bunu yap bir yaprak sizin çamaşırının miktara göre bunu ikiye bölerek de kullanabiliyor. Ya isterse üçe de bölebilirsiniz. Ee, O yüzden e, siz aşırı e, kullanım olmuyor. Toz olmadığı için. Ve bakın soğuk suda bile hızlı çözünme var. E, ve az kullanımda da bile e, kirliler ya da lekeleri temizliyor. Ve e, kirlenmeyi ve renk karışımını önler. Yani bazen biz korkuyoruz. Beyaz e, şey çamaşır e, ve renkli, belki buradan renk çıkıp bu beyaza taşır diye e, korkusu da olabilir ama e, bu deterjanda öyle de önleme e, şeyinin var. E, ve çeşitli e, kirlilerin ortadan kaldırılması, yumuşatıcı etkisi ve beyazlatıcı etkisi kadar var. Ve aşağıda siz buraya bakın. Ee, yıkadıktan sonra tekstil dok- dokusunu bakın. Atomy'nin deterjanı sonra çok temiz ve çok e, iyi görünüyor. Ee, ve alerjensiz, e, alerjensiz koku kullanım. E, o yüzden siz e, hassas ciltler için ve bebek ciltler için de, de çok iyi, çok kaliteli e, deterjan diye e, diyebiliriz. Evet, tertemiz çamaşırlar herkes için kolay. E, çamaşır siz kolaylaştırmak isteyen yalnız yaşayan kişiler için çok uygun. Ee, çamaşırhanede her seferinde pahalı deterjanlar alanlar ya da ağır ve zahmetli deterjanlar taşıyanlar yani çok kolay ve deterjan, yumuşatıcı, çamaşır suyu vesaire kullanım zahmetli olanlar için çok kolay bir deterjandır. Nasıl kullanıyor o zaman? Siz bunu e, çamaşır koyduktan sonra onun ortasında bir yaprak deterjan koyarsa yeter. El yıkama da aynı. Böyle bunu koyarak yıkayabiliyorsunuz. Ee, ve evet, daha detayı e, şimdi yazılıyor. Ve miktarı da bakın. Bu genelde yedi kilogram çamaşıra göre e, ayarladı. Bir yaprak. Biraz daha büyük ise bir buçuk da koyabiliriz. Ama çamaşırdaki şey lekeler az, kirli az ise yani yedi kilo olsa bile de yani buçuk yaprakta koyabilirsiniz. O miktarı siz ayarlayabiliyorsunuz. O zaman bu fiyatı ne kadar ve ne kadar şey e, ekonomi oluyor? Bunu merak edersiniz. Bakalım fiyat nasıl? Ben e, internetten birkaç ürünü baktım. Yumuşatıcı. E, bu altmış yıkamada otuz dört lira ve normal deterjan ise on beş yıkamada e, kırk dört lira. Böyle hesap yaptım. Mesela bu altmış yıkama olduğu için bunu otuz yıkamaya düşürdüm. Yani on yedi lira. Bu da on beş yıkama olduğu için otuz yıkamaya e, şey artırdım. O zaman seksen sekiz lira. Ee, öyle e, biz normal markette bulunan e, deterjanlar ile otuz yıkama yaparsa deterjan ve yumuşatıcı dahil yüz beş liraya oluyor. Ama Atomy'ninki hem deterjan hem yumuşatıcı hem beyazlatıcı. Yani ben beyazlatıcıyı burada koymadım. Çünkü e, bugünlerde iyi deterjan ise içinde beyazlatıcı da olduğu için o da hesap yapmadım. Ve iyi kokusu, alerjensız kokusu da var. Ve çok kolay, yani ağır değil ve birkaç yani yer tutmuyor. Sadece yani yaprak çok kolaylık sağlıyor ve ek- ekonomik de oluyor. Çünkü aşırı miktarı koymak imkanı yok. Ee, öyle olan çok iyi Atomy deterjan sadece yüz yirmi lira. Bence fiyat gayet uygun ve çok iyi. Ve sizin evinizi deterjanı Atomy deterjan, yaprak deterjana değiştirmenizi bir düşünün. Bence çok e, iyi olabilir. Evet, bugün e, şey canlı yayın yaptım ama kimse izlemedi. <laughs> Bakalım. E, bundan sonra da ara sıra böyle canlı yayın e, yapacağım. Teşekkürler.